İnönü Stadyumu Vodafone Arena stadı olduğu günden itibaren ilk kez Fenerbahçe taraftarları stadımıza gelecekler. İyi ağırlayacağız. Güzel bir misafirperverlik yapacağız. Kimsenin hiçbir şüphesi olmasın. Çünkü onlar bizi Kadıköy'de çok iyi ağırladılar. Güzel misafir ettiler. Maçtan bir gün önce yemekler yendi. İyi dostluk mesajları verildi. Hatta şöyle söyleyeyim. Biz Fenerbahçe taraftarını Vodafone Arena'da, İnönü Stadyumu'nda bir kere bekliyorduk lig için. Ama kupada da eşleştik. Gönül ister ki UEFA'da da eşleşelim. Üçüncü kez gelsinler. Şimdi kupaya geliyorlar. Sonra lige gelecekler. Dediğim gibi UEFA'da da inşallah gelirler. İki Türk takımı çıkar. Bu Fenerbahçe Beşiktaş takımları olur. Elimizden gelen bütün misafirperverliği göstereceğiz. Hatta şöyle bir şey düşünüyoruz. İnşallah aksi bir durum olmaz. İzmir Marşı'nı Fenerbahçe taraftarlarıyla beraber söyleriz. Kimsenin burnu kanamadan. Zaten emniyet bütün gerekli önlemleri alıyor. Kimsenin burnu kanamadan güzel bir derbi, futbolun konuşulacağı bir derbi olur. Kazanan tarafta Beşiktaş olur. O kadar.